Arkadaşlar, yepyeni bir bölümde daha karşınızdayız. Bugün Yu-Gi-Oh maçı değil ama Yu-Gi-Oh kutu açılımı yapacağız. Yu-Gi-Oh! Yugi's Legendary Decks. Bu şekilde Konami'nin yakınlarda 2015'te, geçen seneydi galiba, yayınladığı yeni bir şey. Koleksiyoncular için desteler şeyi. Bir bakalım ne olduğuna. Diyor ki işte 3 oyunların kralı, oyunların kralı tarafından kullanılmış 3 desteği de 3 desteğiyle de düello yapabilirsiniz. İçinde Yugi'nin Exodia destesi, Battle City, Kaiba'nın turnuvası vesaire. Bir de Yugi'nin, o küçük Yugi'nin Gadget destesi varmış. Şimdi sırayla açalım şunları. Bir bakalım. Önce bir Exodia destesi. Exodia destesini bir açalım bakalım. Bir şuradan bir açmaya çalışıyorum. Şimdi la açılmıyor. Cidden açılmıyor. Heyecandan açamıyorum ben ya da. He? Açılsana Emine. Dur. Açıl da Müslüman evladı açıl. Hı. Allah, kartları da şey yapmak istemiyorum şu an. O yüzden. Ki Exodia. Yani kesinlikle hiçbir şekilde şey yapılmaz. Şimdi valla bu aldığım ilk orijinal kartlar, bunu da belirteyim. Cidden güzellermiş. Şimdi ilk başta bakalım, Exodia varmış içinde. Ki bunu böyle ben koyacağım buraya. Şöyle bu Exodia duracak burada, hiç kusura bakmayın. Black Luster Soldier ve MOF The Beginning hali. Kara Büyücü, Kara Büyücü Kız, Gaia the Fierce Knight, Summon Skull, Curse of Dragon, Catapult Turtle, Celtic Guardian, Winged Dragon. Bunlar hep hani biliyorsun, sezon 0'ı izleyenler bilir. Yugi'nin ilk kullandığı deste buydu. Ki Mammoth Graveyard'ı galiba mavi gözlü Ultimate Ejder'e şey yapmak için. O Kuriboh'u çok seviyorum. <laughs> Monster Reborn işte bu hani saldırı durdurmak için. Swords of Revealing Light, Mystic Box, Brain Control, Monster Recovery, Spell Shattering. Bu sanırım Yaşayan Ok muydu neydi tam hatırlamıyorum. Türkçe dublaj izlediğim için hatırlamıyorum. Horn of the Unicorn, Mystical Moon, Burning Land, Multiply Kuriboh'un <laughs> sonsuzlaştığı şey. Mayka the Magical Mist, bu galiba neydi? Sezon 0'da Weevil'ın şeyini, kulesini yok eden kart mıydı neydi? Sanki. Polimerizasyon hiç yoktu bende. <laughs> Yardımcı oldu. Black Luster Ritual ki Black Luster Soldier için ayin büyüsü işte. Bunlar şöyle şey olsun. Mirror Force işte bu. Magical Hats, Eye of the True, The Eye of Truth, Shift, Gaia the Dragon Champion. Bunlar şöyle şu kenarda dursunlar. Çok yardımcı oldu. Şimdi Battle City destesine geçelim. Ki Exodia'ya bir bakın. Böyle odak. Şimdi Battle City destesinden önce küçük bir paket vermişler burada. Bunu bir açalım bakalım ne var içlerinde diye. Bakalım bunun içinde. Electromagnetic Turtle var içinde de. Bir bakalım kalanına. Electromagnetic Turtle ki böyle parlıyor. <laughs> Dark Renewal ki bu da kara büyücü için ki Black Illusion'da kara büyücü için gayet şey kartlar. Bu gelen 3 kart şey de bunlar da galiba Yu-Gi-Oh! Legendary Decks'in içinde var. Ki Sangenshin 3 Mısır Tanrısı kartı, Slifer the Sky Dragon, Obelisk the Tormentor ve The Winged Dragon of Ra. Bir bakın öyle. Şöyle. Ki bunların kalanında ki bu da token zaten. Şu kalan 3 kartta bunu biliyorsun, bilen bilir. Duelist Kingdom'da işte bu gemiye biniş bileti. Bu neydi, final maçı için vesaire. Bu ultra rare olarak gösteriliyor. Hani üçü de parlıyor şöyle. <laughs> Ama düello'da vesaire kullanacak bir şey değil. Koleksiyon için kafasına göre şey yapmışlar. Şimdi Battle City destesine geçelim. Ki ön tarafında sevdiğim bir kart Valkyrie the Magna Warrior duruyor. Bir bakın şöyle ama önce bir açayım da böyle daha rahat bakarsınız. Keşke bir makas vesaire olsaydı yanımda şu anda. Neyse bir dakika. Ben şunu hallederim. Hemen şimdi. Yok yok. Şimdi açamadım hala ya. <laughs> Lanet girsin, kardeşim de kamerayı tutuyor şu an. Dolandırıyor kartlara. Part 2 ile beraberiz arkadaşlar. <laughs> Bir bakın işte, bir dakika. Şunu da şu an açayım da göstereyim. Lanet kart açıldı. Aa, açıl Müslüman evladı, açıl ya. Bir açılmadı bu da.
Valkyron'un makas değildi vallahi hiç. Şimdi Valkyron the Magna Warrior, Black Magician'ın şeytan hali. <laughs> Kara Büyücü Kız. Ki Black Magician'ın şu halini de çok seviyorum aslında. Kara Büyücü Kız, Mirror Force <laughs> bir tane daha geldi. Buster Blader, Archfiend of Gilfer, Jack's Knight, Queen's Knight ve King's Knight. Ki bu desteleri biliyorsunuz hep tanrı kartları şey içinde. Berfomet ve Gazel de var. Tabii ki Valkyron varsa Alpha, Beta ve Gamma Magnet Savaşçılar. Big Shield Gardna ve yine bir Kuriboh. Yine Monster Reborn. Dark Magic Curtain bu çok güzel çünkü şu ana kadar iki tane kara büyücü çıktı zaten. Thousand Knives de öyle. Magic Formula da gayet iyi. Çünkü iki kara büyücü, iki kara büyücü girl, kara büyücü girl ne? Dark Magician Girl çıktı. Magical Dimension, Diffusion Wave Motion, Double Spell, Ectoplasmer, Soul Taker, Pot of Greed, <laughs> Card çektiren Card Destruction. Exchange güzel oldu. Takas. Ki ben bu Exchange'i çok merak ederim. Şurada 3 tane Exodia parçası var. Ne bileyim. Monster Recovery ve bir tane daha Polymerization çok güzel. Diffusion, Multiply yine Magical Hatch, Magic Cylinder ve Spellbinding Circle. Bu kesinlikle olmazsa olmaz. Light Force Sword. Bunu da göstereyim. Light Force Sword, Chain Destruction, Soul Rope, Tragedy ve Chimera the Flying Mythical Beast. Bu da çok güzel oldu. Şimdi bununla geçeyim. Son part 3 ile beraberiz arkadaşlar. Ve part 3 ile beraberimizdeyiz. Bu Yugi'nin kullandığı gadget destesiydi diyor. Magician of Black Chaos ve Dark Magician of Chaos. Bu cidden çok iyi. Dark Magician of Chaos. Silent Magician level 8. Dark Magician 3 tane mi var? Vay. Gold Sarcophagus. Gandora the Dragon of Destruction. Bu da çok iyi. Ondan sonra Silent Magician level 4 ve level 7, level 5, level... Bir dakika, Silent Magician'ın tamamı var mı burada? Dark Magician Girl. 3 tane Dark Magician Girl oldu şimdiye kadar. Şimdi bir dakika, şunları bir... Ne yapıyor bu diyebilirsiniz şu an ama... Silent Magician'ların tüm halleri var yani. Silent Magician level 3, level 4. Dur bir. Silent Magician level 3, 4, 7, 5, 7 ve de 8. Devam edelim. Dark Magician Girl, Buster Blader, The Tricky. Bu güzel olmuş. Aha, yine Knight serisi var. Kings, Queens ve Jack's Knight. Green, Red ve Yellow Gadget. Bu da çok güzel olmuş. Oh, Skilled Dark Magician.
Sallama.
Bu da çok güzel olmuş.
Skilled Dark Magician, Skilled White Magician, Blockman ki bunu da hani feda ederek iki tane block token çağırabiliyoruz. Marshmallow, Marshmallow süper olmuş. Savunma için gayet iyi bir kart. Kuriboh, Kuriboh yine üçüncü kez çıktı zaten. Monster Reborn, Swords of Revealing Light, Card of Sanctity. Neydi bunun? Neyse, hatırlamıyorum. Card of Sanctity de animede genelde kullanılan güzel bir kart. Herkesin eline 6'ya kadar kart çekmesini sağlıyor. Polimerizasyon üçüncü kez çıktı. Ki muhtemelen bir füzyon canavarımız daha olacak. Dark Paladin. Çok güzel ki bayağı bir Buster Blade'ı da çıktı zaten. Dark Magic Attack, Magicians Unite, If you control iki veya daha fazla saldırı pozisyonunda Spellcaster canavar kontrol ediyorsanız birini seçin. Atağı 3000 oluyor. Diğeri saldıramıyormuş. Dedication to Light and Darkness. Bunu Yugi kendisi kullanmıyordu. Şeyde kullanıyordu. GX'te kullanıyorlardı bunu. Bunu da göstermiş olayım. Black Magic Ritual da zaten şey için gayet iyi oldu. Tricky Spell 4. Bunu Yugi kendisi şey Firavun kullanıyordu bunu ama hani Gadget Deck diye geçtiği için. Emblem of the Dragon Destroyer bir Buster Blader ekletiyor. Güzel ki 2-3 tane Buster Blader çıktığı için. Marshmallow Glasses ki Marshmallow'a bir destek. Mirror Force bir tane daha. Çok güzel. Onu da şuraya koyayım. 3 tane Mirror Force oldu. Devam edelim. Magician's Circle, Shattered Axe, Stronghold the Moving Fortress ki bu da çok güzel. Tuzak canavar kartı sonuçta. Miracle Restoring, bu da fena diyemem. Fena diyemem. Güzel. Dark Paladin de son füzyon canavarımızdı. Ki burada benim beğendiğim kartları seçip sıralayacak olursak onu sonraki parta saklayalım. En sevdiğim kartlardan da başlayacak olursak son olarak 3 tane Black Magician çıkması ve Dark Magician. Animede Black Magician diye geçtiği için böyle daha şey oluyorlar. Onun dışında Black Magician Girl çıktı 3 tane. Bunlar da iyi oldu ve 3 tane artwork'ü de gelmiş oldu. Ki en çok sevindiğim şu ikisi: Dark Magician of Chaos ve Black Luster Soldier. Ayrıca 3 Mısır Tanrı kartı. Exodia. <laughs> Bir dakika. Exodia geldi sonuçta. <laughs> Exodia'yı çağırıyorum diye. Ki Electromagnetic Turtle aslında güzel bir şey. Card Destruction ve Graceful Charity gibi kartlarla mezara gönderildikten sonra şeyde geri gelebilirler. Ayrıca Dark Metal ve Black Illusion da gayet iyi oldu. Token zaten lazım. <laughs> Lazım oluyor. Ki en çok sevdiğim bunlar. 3 tane Mirror Force ve Magic Cylinder ile Spellbinding Circle'ım. Bu kadar da arkadaşlar. Yeni kutu açılımı videolarının gelmesini istiyorsanız ki muhtemelen birkaç ay gelir gelmez bilemem. <laughs> Ama ben videoyu beğendiyseniz likelamayı, yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Yeni sonraki Yu-Gi-Oh! Artık kutu açılımı değil maçları, Yu-Gi-Oh! Maçları için strateji vermek istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.